Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte World Soccer Champs'ta Trabzonspor'a 2016-17 sezonunda Avrupa Ligi'ni kazandırmaya çalışacağız. Trabzonspor 2014-15 sezonunda Avrupa Ligi'nde son 32 oynamış arkadaşlar. Biz 2 yıl sonra 2016-17 sezonunda Avrupa Ligi'ni kazanmaya çalışacağız. Ne kadar ilerlersek artık. O zaman başlayalım. Beşiktaş'a bir yenebilecek miyiz? Olamaz. Kaybettik. Bunun Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe versiyonları gelecek. Onların da Şampiyonlar Ligi'nde büyük başarıları var. O sezonlarda da yapacağız. Bakalım Trabzonspor Avrupa'da ne yapacak? Bu maçlar çok da önemli değil yani de. Oynayalım yine de. Maç başlamadan kırmızı kart yedik. Oo, elendik. Boluspor'a. Emre Akdeniz, Michael Owen, Selahattin Kınalli, Ümraniye Spor 5-0 aldık. Şimdiki rakibimiz ise Legia Warszawa. Maçı atla. Kırmızı kart yediler. 2-0, 3-0 olur mu? 2-1 oldu. Bizimkiler de hep sakatlanmaya meyilli yani. <coughs> Bir de arkadaşlar bugün yan kanalımız açılacak. İsmi MFD Minecraft. O kanalıma da gelirseniz memnun olurum. Belki bu videoda da açıklamada linkini koyarım. Neyse şimdi Eskişehir'de yenelim. Avrupa Ligi'nde 4. tura kaldık. Maccabi Haifa. Evet, İsrail takımı 2-0, 3-0 olsun. 3-2 oldu. Van 1-0, 2-0. Bu kadar. Yine Maccabi Haifa'ya karşı maçı atla. 1-0. Tamam. Yendik. Avrupa Ligi grup eşleşmeleri Galatasaray birinci torbadan girdi yani. Helal olsun. Biz hangi gruba gireceğiz? Grup L var o kadar yani. Grup L. Trabzonspor E grubuna düştü. Newcastle United var.
İşte Beşiktaş da geldi. Hadi Fenerbahçe sen de gel. Fenerbahçe de gelsin. Bizim grubumuza VTS diye bir kişi de geldi. Bakalım ne yapabileceğiz Avrupa Ligi'nde. Fenerbahçe de geldi. Tüm Türk kulüpleri Avrupa Ligi'nde kapışacak. Ya buralar çok da önemli değil yani. Zaten sonuna gelmiştik. Evet, Kömür Spor'a karşı Salman Emre Akdeniz 2-0 3-1. 3-1 aldık. Şimdi Fenerbahçe 1-0 yeniliyoruz. 1-1
Ha.
berabere kaldık. Şimdi Avrupa Ligi takımı geldi.
Hmm. İyi.
Vitesse 2-1.
Ne yap? Evde
2-1 aldık arkadaşlar. Şimdi Galatasaray'a karşı Bartman Rossu kaybettik.
gitmedim.
Aga be.
Oğlum çarşıya gittim geldim.
Erzincan Spor 1-0 2-0 3-0 3-1 aldık.
Bir şeyler aldım. Ee, Kanka eve alışveriş yaptım. Direkt eve gittim zaten.
Şimdi Lech Poznan'a karşı oynayacağız. 1 3 4 1 5 1. 5-1 aldık.
800 liraya girdi amına.
Şu an grupta birinciyiz avarajla.
Böyle.
Emre Akdeniz 3-0 4-0 avam.
Hmm. Alacağım mı?
Bakalım Newcastle'ı yenebilecek miyiz? 3-1 5-1 6 7 7-2. Newcastle United 3.5 yıldızlık bir takım.
Götünü de götten yemedim ben.
Değişiklik yapmaya gerek yok arkadaşlar. Newcastle United'ı yenebiliyor muyuz? Berabere kaldık son dakika. Hala avarajla birinciyiz.
Bakacağız, göreceğiz.
Yani Avrupa Ligi'nde ilerleyeceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. 2-1 şimdi Antalya'ya karşı oynayacağız. Antalya Spor
Hmm.
3-1 kazandık bu maçı da.
Ya sen benim kuşumu yapmadın göt.
Şimdi Vitesse'ye karşı 1-1
Ne olmuyor yani?
berabere kaldık. 1-1 berabere kaldık arkadaşlar.
Ne yani? Ha.
1-0 2-0. 2-0'da bu maçı aldık. Altay'a karşı 2-0 3-0.
Hangisi?
3-0'da bu maçı aldık. Şimdi Lech Poznan'a karşı oynayacağız. Hadi Trabzon, Michael Owen,
Ve
Cavalcante 2-0 aldık.
hı.
Grupta birinciyiz.
O 18 bin bana
Şimdi 1-0 yeniliyoruz. 2-1. 2-1 berabere kaldık. Ay 2-1 kaybettik. Mersin İdman Yurdu'na karşı oynayacağız. 1-0 kaybettik <laughs> Mersin İdman Yurdu'na. İş teklifleri var. Kabul etmeyeceğiz tabii ki. <coughs> Newcastle United'a karşı oynayacağız. 1-0 yeniliyoruz. 1-0 kaybettik. Grubu ikinci olarak tamamladık. Galiba son 32 rakibimizde Aston Villa, Ümraniyespor, Smao, Ayrıca Salman 3-0, 4-0, 5-0. Gençler Birliği ve berabere. Aston Villa 1-0, 1-1. Hayır. <laughs> 8 atak yapmışız. 8 atak. Bir gol nasıl gelebilir ya? 8 atakta bir gol. Neyse 3-1. Tamam. Biz Trabzonspor'la son 32'den fazlasını yapmak istiyoruz. Yükseğe alacağım. Hadi Trabzon bir gol attın. Ve Trabzon son 16'da. Galatasaray da son 16'da. Beşiktaş, Fenerbahçe son 32'ye gelememişler. Şimdi normale alabiliriz. Evet. Selahattin Kınalı, Michael Owen 2-0. <coughs> Şimdi Kömürspor, Erol Ergin, Michael Owen, Dolar Duman 4-0. Moskova karşı oynayacağız. Hadi Trabzon. Hayır hayır hayır. 1-1 berabere kaldık Moskov'la. Kaybetmeyiz inşallah. Fenerbahçe'ye kaybettik ama. Hadi bu son şansımız. Galatasaray ilk maçını kazanmış Moskova karşı ama o CSKA Moskova. Hadi Trabzon. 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 Trabzon 5-0 nasıl kaybedersin? Bunu bana nasıl yaparsın Trabzon? Olamaz. Evet arkadaşlar, video burada bitti. Son 16'da elendik. Dediğim gibi yan kanalıma abone olabilirsiniz. Daha bugün kanal açılacak. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Video bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.